iki bin on sekiz yılında gerçekleşen ilk etkinliğin kategori ikincisi olan Doçent Doktor Burak Karacaören, fikri olan herkesi etkinliğe katılmaya davet edip, etkinlik sayesinde elde ettiği kazanımlar hakkında bilgi verdi.
Bu oldukça benim için iyi bir deneyim oldu. Ve doktora tez çalışmamı yaparken bu fikre ulaşmıştım. Tezimin de en son bölümüydü ama yeterince üzerinde çalışma fırsatı bulamamıştım. Aslında ilk kez biz yapmıştık bunu ve roketlerdeki bir teknolojiyi hayvancılığa uygulamıştık. Bitmişti, bir türlü yayınlayamadım. Acele acele doçentlik dosyama yetişsin diye çok da iyi bir dergide yayınlayamadım. Hatta tezimden sonra çok, sahada çok büyük insanlar o fikre ulaştı. iki bin sekizde ve iki bin dokuzda büyük dergilerde başkaları yayınladı ama ben tezimde ilk kez iki bin altıda fikri yayınlamıştım. Bu projeyi görünce dedim ben bunu D N A, genomik analiz, hayvancılığa nasıl uzatırım? Yani hem o fikri aldım hem de daha güncel başka şeylere birleştirip çok güzel bir organizasyon olan O S B'nin etkinliğine katıldım. Teveccühleri ikinci olduk. Hem orada güzel bir etkileşim yakaladık. Başka katılımcılarla da konuşmuştuk. Biz bunu başka yerlere koyabiliriz çünkü fikir iyi. Hem oradaki etkileşim bana da bir şevk oldu. Hala konu üzerinde çalıştım ve yayın da çıkarttım ondan sonra. Hem maddi bir destek olması da insanın hoşuna gidiyor. Hem de oradaki etkileşimler sonucunda konuya da devam etme fırsatı buldum. Şunu söylemem lazım. Tabii organize sanayi bölgesi çok da iyi organize olmuşlar. Süreci çok kolaylaştırmışlar. Konferansa bile katılırken böyle bayağı form doldurursunuz. Orada sınırlar. Yani şimdi web sitesine girerseniz fikriniz hazırsa on beş dakikada işi bitirebilirsiniz. Çok güzel yapılmış. Yani bir fikirleri varsa kesinlikle ve bu ilginç olsun olmasın o havuza girmelerini, mümkünse oturumlara katılmalarını, oradaki araştırmacılarla etkileşime girmelerini öneriyorum. Bir de bu sene kategoriler biraz daha derinleştirilmiş zannediyorum. Daha ayrıntılı. Mutlaka herkes o şemsiyede kendine bir yer bulacaktır. Kesinlikle kendilerine başvurmalarını öneriyorum.